Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile hepsine karşınızdayız arkadaşlar. Bu videonun konusu arkadaşlar, bu videoda arkadaşlar Edgar alıyoruz arkadaşlar. Edgar için bayağı bir kastım, kupa falan kastım. Oyuncu da kastım, ustalığı falan da geliştirdim. Otis'in ve Mortis'inkini geliştirdim. Ve kupa yolunda on iki bin bir oldum arkadaşlar. En sonki videoda altı bin miydim, yedi bin miydim bilmiyorum. İki katını kasmış olabilirim arkadaşlar. Bayağı bir kastım. Onu da söyleyebiliriz. Edgar'ı alacağız. Niye Edgar için bu kadar kastığımı söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü Edgar çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Edgar olmadan bir şey olmaz. Her maça girdiğimde en az bir tane Edgar oluyor arkadaşlar. Ben de Edgar'lara karşı gelmek için, bir şeyler yapmak için onlara karşı Edgar alacağım. <laughs> Edgar'a Edgar yani arkadaşlar. <clears throat> Bu arada biraz da boğazım şey arkadaşlar bugün. Öncelikle Edgar'ı alalım. Otis birinci karakterimiz. Otis kastığım karakterlerden alıyorum ve yüz kredi geldi. Ve ikinci karakterimiz Mortis. Mortis'ten de alıyoruz. yüz kredi geldi. <clears throat> on yedi ile aç diyor ama daha bu da var. Ve arkadaşlar iki ile açabiliyorum ve Edgar'ı açıyoruz arkadaşlar. Ve Edgar. Yes, sonunda arkadaşlar. Bu karakteri açıyorum ve yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor arkadaşlar. Ben Spike seçeceğim. Ama yorumlara belirtebilirsiniz. Şunu seç, Spike seçme diye. Başka bir tanesini seç diye önerebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Edgar'ı yükseltiyoruz ve bir maça çıkacağım arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter. Onu zaten söylüyoruz. Bu arada yeni bir kulüp açtım. Kupa Kas Kupa Show. Kasacağız arkadaşlar ve hemen lütfen girin arkadaşlar. Ligin başlamasına bir gün yedi saat var. Şu anda kırk üç tane şey kulüp altınım var ve buradan şunu alamıyorum. Onu alsam çok güzel olurdu. Edgar'ı şey yapabilirim. Ve şimdi Edgar'ı al-, aldım ve şu kostümünü alabilirim arkadaşlar. on beş elmasa şimdi alabilirim ama benim on beş elmasım yok. Yoksa alırdım. Ve şimdi hemen bir tane maça gireceğim. Edgar'ı bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Edgar'la girdim maça. Erva Metin bir biliyor. Çizilir. Ne yazıyorsunuz ya? Doğru düzgün bir isim koyun ya. Hop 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 hop. Çok iyi ya. Ama gelme ya. Gelme gelme.
Aa, ölecek. Al öldün. Gelmeye gelme dedim ben. Al öldün. Oba! Ha işte böyle arkadaşlar. Edgar nasıl oynanır videosuna başladık. Çok iyi ya. Oo. Bu kupadakiler hasar vermiyor. Biraz bekliyor. Biraz noobça oynuyorlar arkadaşlar. Kupa yükseldiğinde proluğu gösteririm ya. Pro kupa yükseldiğimde proluğu gösteririm. İnternet gitti bir anda. Ah, öldürdüm. İnternet gitse de öldürmeyi başardım arkadaşlar. on kupa kazandık. Ah, su içiyorum da. Susadım. Ve yirmi jeton geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz yedi karakterim var artık. Bu arada Brawl Pass'te aldım. Onu söyleyeyim. Cordelius'la da bir maç oynayalım sizin gözünüzün önünde. Cordelius'u biraz şey yapacağım, tanıtacağım. Bu arada yeni gelen Duck diye bir karakter de vardı, biliyorsunuzdur. Ben o karakteri açtım arkadaşlar. Haberiniz olsun, ben o karakteri de açtım. Bu arada on seviye Cordelius arkadaşlar, bilgilendirici <laughs> bir video desem. Aman bilgilendirici değil ki bu. Biz bildiğin oynuyoruz yani. Alalım şöyle. Gel gel. Öldürdüm hemen. Çok kolaydı. dört yüküm var ve beş yük olacak. Az biraz sonra yani beş yük oldu arkadaşlar. Benim bazen dilim dönemiyor olabilir. Cordelius'a Cordelius özel gücü bastım. Aa, az kalsın ölüyordum ya. <clears throat> Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Aman boşver, ölmedik. Hemen kaldığımız yerden devam. Öldürdüm birini de orada. Makıc. Hep onu da öldürdüm. Onlardan nasıl okunuyor bilmiyorum. Bizde Makıcı diye okunuyor onun ismi. Arkadaşlar belki Mac, Mac diye okunuyor olabilir. Değişik bir şey işte. İşte arkadaşlar on kupa kazandık gördüğünüz üzere.
yirmi jeton daha geldi ve on iki bin yirmi bir. Edgar'la devam mı etsek? Edgar'la devam edelim arkadaşlar. Edgar'la oynayalım. Bu arada bu da son maç olsun. Sonra çıkı, çıkalım. Bu arada bayağı bir kupa kasacağım arkadaşlar. Kasacağım, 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 kasacağım. Durmayacağım. Arkadaşlar. Onun da videoları gelir arkadaşlar. Şu anda ben kendim kasabiliyorum ama başka bir YouTuber yok yani arkadaşlar. <clears throat> İki yükümüzü aldık. Hemen ilerliyoruz. beş bin. Vur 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 vur. Ha. Evet, şunu öldür. Tamam. Çok güzel oldu. Türk Star gel. Türk Star benim. Pardon, ben değil. Özel gücü vardı arkadaşlar. Ben olsam özel gücümü kullanırdım. Kaçardım. Piper. Zaten bu arada da Piper giri niye girdi anlamadım. Piper'lık bir harita değil bence bu. Gel sen gel. Eren. Tamam, bitti. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Hadi bay bay.